Milletimizin çok merak ettiği bir şey var. Gittiğimiz her yerde soruyorlar. Diyorlar ki nerede bu müthiş Hazine ve Maliye Bakanı? Nereye kayboldu diyorlar. Gece gündüz faiz lobilerinin kapısını aşındıran Vergimatik Mehmet'i merak ediyorlar. Türkiye'yi krizden çıkaracak dedikleri program gibi şimdi görüyoruz ki Vergimatik Mehmet de kayıptır. Geldiği günden beri söylüyoruz. Vergimatik Mehmet'in de yapabileceği bir şey yok. Çünkü bu iktidarda onu gerçekleştirebilecek akıl da yok. Avantalı ihalelerle milletin parasını bir avuç yağmacıya dağıtan patronu varken milletin derman bulacağı da yok. Kendini ekonomist ilan etmiş bir patronu varken İngiliz vatandaşlığı da yetmez, sıklak, sıklaştırıcı önlemler de yetmez demiştik. Damat bakan bile sepetlenmiş, gözleri ışıltılı arkadaş bile kapı önüne konmuşken Mehmet Bey'in yapabileceği hiçbir şey yok demiştik. Üzgünüm ama dediğim gibi oldu. Kurtarıcı diye getirilen Mehmet Bey mutfaktaki yangını afete çevirdi. Emekliyi yaktı, memuru yaktı, işçiyi yaktı, esnafı yaktı, hazineyi yaktı. Milletin mütevazi hesaplarını kuşa, cüzdandakilerini de pula çevirdi. Ne yaptı Mehmet Bey? Zaten cep delik, cepken delik, üstüne milletin cebinden saraya giden tüneller açtı. Ocaklara incir ağacı dikti. Olmaz aziz milletim, olmaz. Bunlardan derman çıkmaz. Sıkıştıkça bakan değiştiren Recep Tayyip Erdoğan'ın masallarıyla Türkiye asla ve kata düze çıkamaz. Türkiye iki bin on sekiz yılından beri, beri derin bir ekonomik krizde. Bir düşünün, yedi yılda kaç bakan değişti? Vitrinde kaç değişiklik yapıldı? Hiçbir işe yaradı mı? Hayır, yaramadı. Çünkü sorunun kaynağı yerinde duruyor.